Stardew Valley ilk bakışta tatlı, şirin bir köy gibi geliyor, öyle değil mi? Her gün insanlarla konuşuyorsunuz ve çok sevimli diyaloglar kurabiliyorsunuz. Biri sizi çöpleri karıştırırken görse bile sadece öf demekle yetiniyor. Size tavsiyem, çiftlik işlerinden ve çobanlıktan vakit bulabilirseniz köye daha yakından bakmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü Pelikan kasabası çoktan çökmüş ve hayatta kalmaya çalışan insanlarla dolu. Pelikan kasabası bastırılmış travmalarla dolu bir yerleşim yeri. Birçok karakter buraya dış dünyadan kaçmak için değil, zorunlu olarak gelmiş ya da burada sıkışmış durumda. Kasaba karakterlerinin neredeyse tamamı yalnızlık, umutsuzluk, pişmanlık ya da kaçış temalarını taşıyor. Bu video için yaklaşık 10 saatlik bir araştırma yaptım ve gerçekten çok fazla bilgi toplayarak sizler için bir özet çıkardım. Videonun sonunda videoyu beğenirseniz emeklerimi takdir etmek için beğeni bırakabilir, abone değilseniz abone olabilir ve kendi fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Hazırsanız karakterleri ve karakterlerin hayatlarını tanıyalım. Bu arada bu videoya sponsor olmadıkları için Jojo kolalarını boykot ediyorum. İçmeyin, içirtmeyin. Kahve varken kim kola içmek ister ki zaten? Her neyse. Sırasıyla rahatsızlıkları açıklaması en kolay karakterlerden en zora ilerleyelim. Kent karakteriyle başlayalım. Pelikan kasabasına ikinci yılın baharında savaştan dönen bir askerdir kendileri. Biraz tuhaf, biraz çekirgen biri. Öyle çok aktif biri değil yani. Özellikle evinin yakınlarından çok ayrılmıyor. Kendi halinde takılıyor. Kent ile 3 kalp olayı olacak kadar samimileşirseniz patlamış mısırın patlamasına verdiği aşırı tepkiyi görebilirsiniz. Halka açık yerlerde huzursuz olan bu karakterimiz çiçek dansında bize bu açık alan beni çok tedirgin ediyor dediğini de görebilirsiniz. Çünkü Kent'in travma sonrası stres bozukluğu var. Evet, böyle bir rahatsızlık var ve Kent buna sahip. Ayrıca bu rahatsızlık depresyon ile kanka. Bu nedenle depresif hareketlerini de depresyonla açıklamak mümkün. Peki onun eşi? Güzeller güzeli Jodi'den bahsediyorum. Sam ve Vincent'ın annesi olan Jodi. Kendisi pişmanlık ve tükenmişlikle boğuşuyor. Yüksek dostluk seviyelerinde Jodi, bazen kendi başıma bir hayatım olması gerektiğini hayal ediyorum. Bakmam gereken bir aile olmadan. Bu korkunç mu? Kimseye söyleme şeklinde itirafta bulunur. Bir başka konuşmasında da özgür, sadece kendime ait olan bir hayatım olduğunu rüyamda gördüm. Sonra uyandım ve önümde tüm gün sürecek ev işleri olduğunu fark ettim der ve hemen ardından çocuklarını kastederek ailesine sahip olmaktan pişmanlık duymadığını eklemeye çalışır. Bu sözler Jodi'nin gençliğinde yapmak isteyip yapamadığı şeyler için derin bir özlem ve iç çatışma yaşadığını gösteriyor.
Nitekim kendisi de Kent askerdi. Evliliğimizi biraz aceleye getirdik. Doğru dürüst gençlik ve özgürlük tadı alamadan evlendim. Ve artık geri dönüş yok. Aynı hatayı sen yapma diyerek erken evlendiğine pişman olduğunu oyuncuya aktarıyor. Peki buradan ne çıkarıyorsunuz? Siz ne çıkarırsınız bilmem ama oyuncuların teorilerine bakacak olursak yapılan çıkarım çok bariz. Jodi, Pelikan kasabasının en mutsuz insanı. Abigail, Pierre ve Caroline'in kızı. Yoksa değil mi? <laughs> Bu konuya bir önceki videoda değinmiştik. Kartlardan oraya da ulaşabilirsiniz. Her neyse, Abigail diyorduk. Kendisi topluluklarda en çok tartışılan ve rahatsızlıkları en çok konuşulan karakter olma ünvanını elinde tutuyor sağ olsun. Hayalperest ve sıra dışı biri. Kasaba halkı Abigail'ı geceliğin mezarlıkta tek başına ya da yağmur altında kurbağa ararken görebiliyor. Bu da onu sıra dışı hayatın dışına çıkıp kendi dünyasında yaşamaktan hoşlandığını gösteriyor. Abigail'ın psikolojik bir rahatsızlıkla uğraştığını zannetmiyorum açıkçası. Bana soracak olursanız kendisi okült yaşam tarzına alışmış bir emo. Abby'den önceki videoda çok fazla bahsettiğim için bu videoda onun hakkındaki teorilere değinmeyeceğim. Fakat o da bu kasabadaki en problemli <laughs> karakterlerden bir tanesi. Yavaştan zorlanmaya başladığımız kısımlara geliyoruz. Gelelim hanım hanımcık kızımız Penny'e. Penny kasabanın genç öğretmeni ve Pam'in kızıdır. Penny'nin hayatı zorlayıcı aile koşulları nedeniyle karanlık bir arka plana sahip. Topluluğun ortak görüşü Penny'nin derin bir üzüntü ve çaresizlik içinde olduğu. Bir Reddit kullanıcısı Penny için annesini her gün kendini içkiye verirken görerek o kadar depresif olmuş ki duygularını kontrol edemiyor yorumunu yapıyor. Gerçekten de Penny'nin iki kalp olayında yaşlı George'a yardım etmeye çalışırken fazla duygusal tepkiler vermesi hayranlar tarafından onun zaten hassas ve depresyonda bir ruh halinde olmasına bağlanır. Babası yıllar önce aileyi terk etmiştir. Oyunda babasından hiç bahsedilmemesi ve Pam'in eşinden geçmiş zamanda söz edilmesi buna işaret eder. Annesi Pam ise işsizliğin ve hayatın getirdiği hayal kırıklıklarının bir etkisiyle alkolizme sürüklenmiş. Bir teoriye göre Penny'nin babasının evi terk etmesi veya ölmesi Pam'i depresyona sokmuş ve acısını alkolle dindirmeye itmiştir. Bu konuya birazdan değineceğiz. Bu da Penny'yi çocuk yaşta ihmal ve duygusal istismar ortamında bırakmış. Forumlardaki en kapsamlı analizde en azından zihinsel ve duygusal olarak istismara uğradığı, Pam'in ara sıra fiziksel şiddet göstermiş olabileceğinin bile muhtemel olduğu vurgulanıyor. Penny oldukça hüzünlü bir hayata sahip ve ona rağmen kendini eğitime ve kitaplara vererek akıl sağlığını korumaya çalışıyor. Ve ona yardım edebilirsiniz. Robin'le yeteri kadar iş yapar, ona evinizi büyütmesi için iş verirseniz bir noktadan sonra Robin, Penny'yi karavandan kurtararak ona güzel bir ev yapabileceğini söylüyor.
Ve ona gerekli parayla malzemeleri vererek Penny'yi bir ev sahibi yapabiliyorsunuz. Bunu düşünebilirsiniz ve bunun birkaç getirisi daha var, birazdan söyleyeceğim. Gelelim Penny'nin annesi olan Pam'e. Pam orta yaşlı ve işsiz biri. Ayrıca alkolik. Size verilen görevlerden biri de ona bira götürmekle ilgili hatta. Ve hayatından asla memnun değil. Bir forumda okuduğum kadarıyla bir oyuncu Pam'i şöyle savunuyor. Pam tüm hatalarının farkında. Hayatını, anne oluşunu da dahil nasıl berbat ettiğini görüyor ve kendini affedemiyor. İçkiye düşmesinin sebebi de bu. Şaşırmamalı. Gerçekten de Pam'in günlük diyaloglarından biri şu şekilde. Bu sabah gazete okuyordum da moralim bozuldu. Dünya berbat bir yer evlat. Aklını başında tutarsan tek parça çıkarsın bu işten. Babam hep öyle derdi. Peki Pam bu hale nasıl geldi? Topluluğun fikrine göre Pam, eşinin evi terk etmesiyle birlikte çaresizlikten kendini alkole veriyor. Çocukluğunda şoförlük yapan Pam, kocasıyla da bu şekilde tanışmış. Fakat çocuğu yani Penny doğduktan sonra işi bırakmak zorunda kalmış. Sonrasında kocası onu daha genç ve güzel biriyle kaçıp terk etmiş. O da depresyon ve alkolizm döngüsüne girmiş. Bir forumda Pam tam anlamıyla bir klişe karavan parkı serserisi. Alkolik bir saldırgan. Kocasının onu terk etmesiyle birlikte duygusal geri bildirim olarak alkolizmde çözümü aramaktadır diye geçiyor. Oyun içinde Pam'in çalıştığı otobüs bozukken her öğleden sonra Joja Mart'a gidip oradan doğruca meyhaneye geçmesi de bu döngüyü doğrular nitelikte. Fakat ona bir ev alabiliyorsunuz. Az önce anlatmıştım. Ve bu olaydan sonra toplulukta şöyle bir açıklama gün yüzüne çıkıyor. Gerçek bir eve sahip olmak Pam'in uzun zamandır hayaliydi. Sonunda biri onun hayalini gerçekleştirecek kadar ona değer verdi. Ve sonrasında Pam size teşekkür ederek içkiyi azaltacağına dair sözler veriyor. İşte bu Pam'in acı dolu hikayesi. Sıra Clint'te. Clint kasabanın demircisi. Bekar ve içine kapanık bir adam. Oyuncu topluluğu Clint'i genelde yalnız ve özgüven eksikliğiyle malul, depresif bir karakter olarak nitelendiriyor. Bir forum kullanıcısı açıkça Clint sürekli canı sıkkın gezen biri. Dahası özgüveni inanılmaz düşük. Bu haliyle insanın içini parçalıyor. Bir noktaya kadar en azından diyerek onun durumuna dikkat çekmiş. Gerçekten de Clint'in oyun içindeki replikleri bu yorumu destekler nitelikte. Örneğin yağmurlu bir günde hava durumu umurumda değil. Zaten yılın her günü dükkanımın civarından pek ayrılmıyorum. Ne kadar depresif, <laughs> öyle değil mi? Der ve ardından bazen bu kasabada nasıl sıkışıp kaldığımı düşünüyorum diye ekler. Clint'in depresif haline katkıda bulunan iki önemli etken fan teorilerinde öne çıkar. Aşk hayatındaki umutsuzluk ve mesleğindeki tatminsizlik.
Clint uzun zamandır terzi Emily'ye içten içe aşıktır. Ancak bir türlü duygularına açılamaz. Çekingenliği ve deneyimsizliği yüzünden Emily ile bırakın flört etmeyi, doğru dürüst sohbet bile edemez. 3 kalp etkinliğinde oyuncudan kadınlarla nasıl konuşacağına dair tavsiye isteyip yine de harekete geçememesi, 6 kalp etkinliğinde Emily'ye çıkma teklifi etmeye yeltendiğinde paniklemesi bunun örneklerindendir. İkinci etkense Clint'in mesleğiyle ilgili tatminsizliği. Bir oyuncu Clint'in ailesinden kalan demircilik işini sürdürürken aslında başka bir hayat seçeneği olmadığı için sıkışıp kaldığını ima ederek Clint aileden miras kalan demircilik mesleğini sürdürme yükümlülüğü hissediyor. Halbuki başka bir şey yapma seçeneğine sahip olmayı isterdi demiş. Clint bazen keşke bu kasabada doğmasaydım gibisinden sözler ederek daha fazlasını yapabileceği bir hayat özlemini belli ediyor. Fakat bir yandan da risk almayıp konfor alanında, yani işinde kalmayı tercih ediyor. Çünkü değişimden korkuyor. Bu ikilem de onun sıkışmışlık hissini pekiştiriyor. Ayrıca Clint takıntılı biri ve oldukça pasif agresif şekilde Emily'ye aşk besliyor. Umarım aradığını bulursun sevgili dostum. Sebastian, benim açık ara en çok üzüldüğüm karakterlerden biri. Robin'in oğlu, Meru'nun üvey abi ve kasabanın emo genci olarak biliniyor. Oyuncu topluluğu Sebastian'ı genellikle depresyona meyilli, kaygılı ve toplumdan izole olmayı seçen bir karakter olarak yorumluyor. Stardew Valley'in resmi tanıtım metinlerinden biri Sebastian'ı isyankar bir münzevi olarak tanımlıyor. Meru bütün ilgi ve takdiri topluyor. Sebastian ise kendini karanlıkta çürümeye terk edilmiş hissediyor diyor. Gerçekten de Sebastian evin bodrum katında yaşıyor ve üvey babası Dimitrius kızına, yani Maru'ya daha fazla değer verdiği iması oyunda var. Bu aile dinamiği yüzünden Sebastian'ın çocukluğundan beri ikinci planda kalmışlık hissi taşıdığı, sürekli odasına kapanarak adeta görünmez olmayı seçtiği düşünülüyor. Bir hayranın dediği gibi, Sebastian'ın yetiştirilme tarzı onun depresyonunun tetikleyicisi olmuş. Hep kendini ikinci en iyi olarak görmüş ve kimse onu ciddiye almıyor gibiydi. Sebastian'ın kendini dış dünyadan soyutlaması da fan teorilerinde önemli yer tutuyor. Vaktinin büyük kısmını bilgisayarında kodlama yaparak, video oyunları oynayarak veya arkadaşları Sam ve Abigail'la masaüstü rol yapma oyunları oynayarak geçiriyor. Yani kurgu dünyalara dalarak gerçek hayattan kaçıyor. Annesi Robin bile zaman zaman onun tüm gün odadan çıkmamasından şikayet ediyor. Sebastian yalnız kalmayı o kadar benimsemiş ki iki kalp etkinliğinde oyuncuya arada sırada kendi başıma kalmaya ihtiyacım var diyerek mesafe koyuyor.
Fandom Wiki'de Sebastian için pek sosyal biri değil, karanlığı aydınlığa tercih ediyor. Çoğu kişinin ürkütücü bulduğu şeylere ilgi duyuyor. Felsefi takılıyor. Sık sık ölüm ve yaşamın anlamı üzerine düşünüyor. Muhtemelen depresyondan ve sosyal anksiyeteden müzdarip olduğu düşünülüyor. Notu düşürmüştür. Peki buradan ne çıkarıyoruz? Bilmem. Anlatması bana, çıkarım yapması size kalmış. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Yorumlarını bekliyorum.